Gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim. O ilk kalbimden vurulduğum gözlerini. Sanki sanki ucu bucağı olmayan. Alabildiğine engin. Alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinde. Sanki ölüp de yeniden doğmak gibi. Hani Hani boğulsam sularında gam çekmeyecek gibi. Gülüşünü düşünüyorum. O gamzeli tebessümünü, o utangaç ve aziz bakışını. Sanki, sanki çok ağlamışım da hıçkırıklar düğümlemiş boğazımı. Damla damla teselli eder gibi öyle düşüyorsun yüreğime şefkat dolu yüreğinle sarıp kuşatıyor tüm bedenimi işte böyle hesapsızca düşünmeden hiçbir şeyi yüreğim dolu dizgin seviyorum işte seni seviyorum işte seni sevdiğim, hüznüm, kederim, o hiç dokunamadığım, ellerini seviyorum senin. Hani, hani ellerim üşümüş de, ellerini arıyor sanki ellerim. Dokunsam parmaklarına, sanki cehennem yıkılacak üstüme, sanki bir ömür. Sana mühürlenmiş yüreğim öyle masum ve temiz, öyle öyle günahsız seviyorum seni. Yarim, sesin düşüyor gönlüme. Hani, hani çok susarsın da, yakıp kavurur o susuzluk insanı. İşte öyle susuyorum sesine. Öyle bir sessen ki bana, yüreğime değsin yüreğin zaman ve mesafeler utansın. İmkansızlıklar, çaresizlikler çekilsin yollarımızdan. Susarak seviyorum seni. Sanki, sanki mecali kalmayan bir kötürüm gibi. Yıllarıdır öylece günlüme düşmeni beklemişim. sanki sanki öylece ansızın. Fark etmeden hiçbir şeyi usulca ve sessizce sana tutulmuşum. Vurulmuşum yüreğim yüreğine. Uzaktan seviyorum seni.